Bu videoda e-defter berat gönderim işlemleri için mükellef tarafından meslek mensubu adına muvafakatname oluşturulması işlemini göreceğiz. Bu işlem neticesinde elektronik defter ve beratların Gelir İdaresi Başkanlığı'na yükleme sürecinde kendisine muvafakatname verilen meslek mensubu mükellefin elektronik imzasına yani e-imzasına veya mali mührüne ihtiyaç duymadan meslek mensubu kendi elektronik imzası veya mali mührü ile mükellefin elektronik defter beratlarını Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine yükleyebilmektedir. Bu işlem için mükellefin kullanıcı bilgileriyle Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapılması gerekmekte. Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapıldıktan sonra arama kutucuğunu tıklıyoruz. Akabinde arama kutucuğuna e-defter yazıyoruz. E-defter ibaresini yazdığımızda karşımıza e-defter muvafakatname oluşturma iptal talebi yazısı gelmekte. Tıklayarak işlemimize başlıyoruz. Açılan yeni sayfada uyumlu yazılım firması kısmı var. Bir de meslek mensubu kısmı var. Uyumlu yazılım firması kısmından meslek mensubu hangi yazılımı kullanıyor ise ilgili yazılım firmasını seçmesi gerekiyor. Ve hemen akabinde meslek mensubu yazısını tıklıyoruz. Muvafakatname verilecek kişinin TC veya vergi kimlik numarası kısmı var. Şayet meslek mensubu bir tüzel kişilikse 10 rakamlı vergi numarası, şayet bir şahıs işletmesi ise 11 rakamlı TC numarasının ilgili alana yazıldıktan sonra doğrula yazısını tıklıyoruz. İşlem sonrasında hemen ekranın alt kısmına muvafakatname verilecek kişiye ait bilgiler kısmı var. Burada meslek mensubunun vergi numarası veya TC numarası, adı soyadı ünvan kısmında da adı soyadı veya ünvanı gelmekte. Akabinde ileri yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan ekranda muvafakatname veren kişiye ait bilgiler kısmı var. Hemen altında muvafakatname verilecek kişiye ait bilgiler kısmı var. Ve en altta da muvafakatname metni var. Muvafakatname metnini de okumak gerekiyor. Burada sorumluluğun mükellefe ait olduğu ibaresini de okumaktayız. Muvafakatname metnini okuduktan sonra onayla yazısını tıklıyoruz. Karşımıza mükellefimizin dijital vergi dairesinde onaylama işlemlerinde kullanmakta olduğu cep telefonu gelmekte. Ekranın hemen altında onay kodu iste yazısını tıkladığımızda ilgili cep telefonuna 6 rakamlı bir şifre gidecektir. Cep telefonuna gelen şifreyi ilgili alana yazdıktan sonra onayla yazısını tıklıyoruz. İşlem sonunda talebiniz başarıyla işleme alınmıştır yazısıyla karşılaşıyoruz.
Bu işlemin sağlıklı sonuçlanıp sonuçlanmadığının kontrolünü gene ana sayfadan ilgili kısmı tıklayıp e-defter yazısı yazıp gene e-defter muvafakatname oluşturma yazısına tıkladıktan sonra açılan yeni sayfada aktif muvafakatname bilgileri kısmı var. Burada muvafakatname verilen meslek mensubunun vergi numarası, TC'si, hemen altında ünvanı yer alıyor ve muvafakatname numarası sistem tarafından oluşturuluyor ve muvafakatname tarihi de hemen ekranın sağ tarafında yer alıyor. Bu safhadan sonra meslek mensubu kendi elektronik imzası veya mali mühürüyle mükellefin elektronik defterlerini ve beratlarını Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sistemine yükleyebilmektedir.